Ne yapıyorsun Ahsen? Yine oyun oynarken yakaladım seni. Arkadaşlar Ahsen burayı darma duman etmiş. Bütün oyuncaklarını, küvetini, her şeyini getirmiş buraya. Seni bekliyordum diyor. Video çekmek için diyor. Ahsen doğru mu?
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Çamaşırları makineye attın galiba ben gelmeden önce.
Evet.
Ha, öyle tek tek yapacağına bir sepete koy da koysan da bu çamaşırları bir sepete koysan da öyle yapsan ya.
Alayım mı?
Neden geri koydun oradan alıp onları?
Çünkü yıkanmaz. Yıkamamış.
Yıkanmamış mı? Beğenmedin mi?
Evet.
Beğenmemiş. Çalıştır bakalım çamaşır makinesini. Çok doldurdun Ahsen. Çamaşır makinesi takla atmasın sonra.
Taktım
Atmaz mı?
Atmaz.
Çamaşır makinesi takla atar mı sizce çocuklar? Ama çok doldurursak?
Doldurmadık.
Tamam o zaman. Senin bu çamaşır...
Bik bik bik.
Heh.
Bik. Tam.
Evet, deter. Ah! Deterjan. Koy bakalım deterjanlarını. Koydun mu deterjanlarını bakalım Ahsen? O ne?
Tekrar koydum.
Ha, deterjan şimdi yerleştirecek bakalım Ahsen. Deterjan. Ne kokulu bir deterjan kullanıyorsun acaba? Gül kokulu mu?
Evet.
Oo, çok güzel kokuyor arkadaşlar. En sevdiğim deterjan bu deterjan benim. Doldur bakalım, doldurdun mu deterjanını? Ha, mis kokulu bir deterjan. Evet. Koydun mu? Başka ne yapacağız bugün? Onun yumuşatıcı da koydun. Yumuşatıcı da koydun. Yumuşatıcı da güzel oldu. O da çok güzel kokar Ahsen, biliyor musun?
Bunun içinde ne var?
Ama bakayım, yumuşatıcı var. Yumuşatıcı. Gül kokulu yumuşatıcı. Başka ne yapacağız? Dolabın açık kalmış. Dolabın. Ah, senin dolabındaki karpuz ve karpuz ve portakalı görüyor musunuz arkadaşlar?
Aa! Bitti bitti.
Ne?
Yemi bitti. Hemen markete git.
Ne, meyve mi bitti?
Evet, markete git.
Tamam tamam, ben hemen markete gidiyorum arkadaşlar. Meyve bitmiş elde. Ne alacağım meyve sebze olarak?
Ee, karpuz, meyve.
Karpuz alacağım. Başka?
Ee, sosis, or.
Sosis.
Ama ben diyorum
Başka?
elma. Bir de bir de kaşığın deniz Ben de kaşığımız yok.
E, bir de Kaşık da alacağım. Tamam. Evet, karpuz, elma ve kaşık aldım Ahsen.
Tamam.
Yeterli mi?
Yeterli.
Tamam.
Bu ne?
Evet, elma o.
Anne bak bu ne?
Elma.
Ama anne yok ki. Elma değil.
Ben elma istedim. Elma onu verdi manavcı amca.
Ama aa, bu karpuz.
Karpuz orada ya. İşte bu karpuz değil mi arkadaşlar?
Nerede?
Kurbağanın arkasındaki karpuz değil mi?
Ama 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 bu ne?
Ha. Elma.
Ama iyisi, iyi, iyisi değil midir?
Yeşil elma. Yeşil elma istemedin mi?
Evet.
E hangi elmadan istedin ki peki?
Sonra sosis dedim. Sosis almamışsın.
Aa, ben sosisi unutmuşum arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi, sosisi unutmuşuz? Ona göre yemek yap sen de. Marul var bak. Marul koymuşsun tencereye. Sen de o yemekten yap. Çilek de var orada. Ne, hangi yemekten yapacaksın?
Kahvaltı.
Kahvaltı mı?
Evet.
Tamam, biz de kahvaltı yeriz. Kahvaltıda elma yenmez mi? Yenir.
Yemek.
Yenmez mi?
Hı hı.
Ah, sen kahvaltıda elma yenmez diyor arkadaşlar. Ama görüyorum ki orada karpuz yapıyoruz.
Bıçak.
Bıçak vardı orada, bak orada yerde işte. Hı? O bizim bıçağımızdı.
Bir tane bıçak.
Hemen az oralara bakalım. Kahvaltı, çok acıktım, çok acıktım, karnım çok acıktı.
Tamam.
Biraz, biraz hızlı olur musunuz? Çay yapıyor musun çay? Yoksa bana?
Şey yok.
Dur, çay istemem. Ben portakal suyu isterim. Taze sıkılmış portakal suyu olur mu?
Tamam yapayım o zaman.
Tamam, bana portakal suyu sıkarsın. Sen ne içersin?
Ben yemem oğlum.
Limonata.
Yemem öğretmişsin.
Limon yok mu?
Yok.
E sen de portakal suyu içersin o zaman. Olmaz mı?
Ama bunun içine müzik yaman koyarım.
Tamam o zaman. Ona limon koyarız onun içine. Biz de onu içeriz öyleyse.
Tabak. Kabak yok.
Nasıl yok?
Bak.
Tabaklar orada işte, bak tabak var. Aa, yere düşmüş, yere yerde gördüm bak orada yerde.
Bakayım.
Yerde duruyor işte o tabak. Heh, tabağını da al bakalım. Evet, şimdi güzelce yap bakalım, doldur onu oraya.
Ee, bitti.
Ee, bitti mi? Ne yapacağız şimdi?
Pişiriyor musun?
Hayır.
Ne yapıyorsun be?
Sudan aldım. Bir Evet.
Suyundan mı aldın? Evet, suyundan almış, oraya döküyoruz.